bin iki yüz wattlık bir güce sahip. Fişe taktıktan sonra kırk beş saniye içerisinde otomatik olarak ısınıyor. Cihaz pratikliğiyle çok sevilmiş benim anladığım kadarıyla. Mosh'tan herkese merhabalar. Bir ev ürünüyle daha karşınızdayım. Ev ürünü demek çok doğru olur mu emin değilim. Çünkü insanlar bu buharlı portatif ütüleri valizlerine koyup seyahatlere bile götürüyorlar. Bugün de yanımızda Kiwi'nin buharlı ütüsü var. İncelemesini gerçekleştireceğiz. İnternette çok fazla satmış, pek çok kullanıcı tarafından da oldukça sevilen bir ürün. İsterseniz önce şöyle bir kutumuza göz atalım. Üstünde ütünün kendisini görüyoruz. Şurada iki tane renk seçeneği olduğunu görüyoruz. Bir gri, bir de böyle turkuaz gibi bir renk var. Bizdeki gri olan. Burada şu, bu tarafını çevireyim. Şu arkasında Türkçe de yer alıyor. Sıcak buhar ile dezenfekte diye bir amblem yapıştırmışlar. İşte sadece buharını kullanarak yatak başlığınızı, çocukların oyuncaklarını, koltuk, kanepe veya işte puset gibi şeyleri dezenfekte edebiliyormuşsunuz. Bundan bahsediyor. E tabii bugün bunu deneyemeyeceğiz. Çünkü bunun için dezenfekte olup olmadığından emin olabilmek için bazı aletler kullanmamız gerekiyor. Ama kullanabildiğinizi söylüyorlar dezenfekte amaçlı da. Şöyle kutusunu açmaya başlıyoruz. İçinden direkt ürün çıkıyor. Herhangi bir koruyucu vesaire yok içinde. Direkt böyle kutunun içine koyup göndermişler. Ve iki tane de kılavuz çıkıyor. Bir tanesi kullanım kılavuzu, diğeri de teknik servise garanti belgesi olarak yer alıyor. Bir adet böyle fırçalı bir aparat var içinde. Hafif böyle tüylü topaklama olabilecek kıyafetlerinizi tarayarak ütüleyebilmeniz için bir aparat var içinde. Şöyle açalım ürünümüzü de. Gördüğünüz gibi kablolu bir ürün. Şöyle bir kablo uzunluğuna bir bakmak istiyorum. Ütü de önemli sonuçta, kablo uzunluğu. Bu arada bu ürünü kullanırken geleneksel ütüleme yöntemlerinden ziyade, yani kıyafeti bir yere serip ütülemekten ziyade kıyafet bir yerde asılıyken buharı ile birlikte kırışığını açmanıza yarıyor aslında. Çok ütü denemez, dedikleri gibi kırışık giderici bir alet olarak düşünebiliriz. Şöyle bir uzunluğu var. Oldukça kalın bir kablo. Ne kadar bunun uzunluğu? Bir buçuk metreden belki biraz fazla. Arkasında bir tane açıp kapama tuşu bulunuyor. Ön tarafında buhar ayarı olan bir kısım var. Tabanca tetiği. Bu kısımda haznemiz yer alıyor. Şöyle çekip çıkartıyoruz haznemizi. Hemen suyu doldurmak için olan kısım şurada. Şöyle minik bir alan var, boşluğu var. Elimde bu görmüş olduğunuz hazne iki yüz altmış mililitreye kadar su alabiliyor. Şöyle kapattık güzelce, yerine geri yerleştiriyorum. Burada görmüş olduğunuz buhar çıkışı kısmı ise paslanmaz çelikten yapılmış ve damlatmama özelliğine sahip. Fişe taktıktan sonra kırk beş saniye içerisinde ısınıyor. Yani yaklaşık olarak kırk beş saniye içinde hemen buhar çıkışına başlıyor ve ütünüzü yapabiliyorsunuz. Buhar yoğunluğu ise on sekiz gram dakika, yani dakika başına on sekiz gramlık bir buhar çıkışı sağlıyor. Bu normal bizim evde kullandığımız ütülerde sabit buhar çıkışı dakika başına otuz beş gram normalde. Aslında oldukça düşük bir buhar oranı var ama bakalım ne kadar efektif çalışıyor, birazdan deneyerek hep birlikte göreceğiz zaten. bin iki yüz wattlık bir güce sahip. Fişe taktıktan sonra kırk beş saniye içerisinde otomatik olarak ısınıyor ve otomatik olarak da kullanılmadığında, yani şu tetik Kullanılmadığında otomatik olarak da kapanıyor. Cihaz hakkındaki genel teknik bilgilendirmeler bu kadardı. Şimdi isterseniz ben buraya bir iki tane ütülenecek kıyafet getireyim ve hep beraber denemeye başlayalım. Şimdi her şeyimi hazırladım. Yanımda bir tane kot pantolonum var. Kot kumaşı var, bir tane deneyeceğiz. Bir tane tişörtümüz var. Oldukça kırışık. Before after'larını da göreceksiniz zaten. Kiwi buharlı ütünün içerisinde de iki yüz mililitrelik su yerleştirdim. Fakat fişe takmadım. Çünkü kırk beş saniye içerisinde ısındığını, kullanıma kırk beş saniye içerisinde hazır olduğunu söylüyordu. Şimdi fişe takacağım ve kırk beş saniye içerisinde ısınıyor mu ısınmıyor mu bir de ona bakacağız. Ütüyü fişe taktım. Şöyle arkasından bir kere bastım. Kırmızı ışığı yandı ve bekliyoruz. Henüz bir sıcaklık yok. Birkaç saniye oldu. Hafiften ısınıyor ya. Buradaki tuştan bahsedeyim hemen o sırada. Tuş, yani bir tetik bulunuyor aslında üstünde. İki tane de kademesi var. Bir tanesinde kilit açık, bir tanesinde kilit kilitli oluyor. Kilidi aşağı çektiğimizde tetikten sürekli buhar çıkışı gerçekleşiyor. Yani sürekli parmağınızı basılı tutmak zorunda kalmıyorsunuz. Bir koku gelmeye başladı. Isınıyor gibi. kırk beş saniye oldu sanırım, değil mi? Şöyle bir kere basalım. Evet, buhar çıkışı gerçekleşiyor. Şimdi şunu şöyle aşağı doğru kaydırdığımda ise böyle sürekli buhar çıkışını vermeye başlıyor. Şöyle başlayalım isterseniz. Bayağı hızlı yapıyor. Hatta şöyle kaldırayım. Oldukça hızlı bir şekilde bu arada kırışı açıyor. Aslında üstünden bir kere geçmem yeterli. Şöyle eteklerini de yapalım. Ya elde tutmak biraz sıkıntılı. Şunu yukarı kaldırayım, buhar çıkışı sonlansın. Şu şekilde elde tutmak biraz sıkıntılı çünkü buhar yukarı doğru çıktığı için bir süre sonra sıcaklığı elinizi acıtabilir. O yüzden üst kısmını bitirdiğim için böyle sereceğim etek kısmını yapmak için. Tekrar üzerine basarak çalıştırıyorum bu sefer. Evet, mesela basarak çalıştırmak bir tık yoruyor. O yüzden şöyle kilidi aşağı indirdiğinizde daha kolay bir kullanım sağlıyorsunuz. Şöyle yan yatırdığımda bakayım. Yan yatırdığımda da çalışıyor. İlla böyle dik tutmak zorunda değilim. Uç kısımlarını yapmak biraz daha zor. Çünkü durmuyor. Yani buralar sabit duruyor biraz daha. Bir de kollarını ütüleyelim. Altı bayağı ıslandı buraları. Ama damlatmıyor. Yani buhar buralarda birikmiyor alt kısmında. Damlatırsa çünkü tişörtte sürekli ıslaklıklar olacak. O kötü gözüküyor. Arkadan ütüledik. Ön taraf hala kırışık gözüküyor. Yani buhar önden arkaya biraz zor geçiyor. O yüzden ön kısmının kol hizasından aşağısını bir daha ütüleyeceğiz.
Aradığımız şey bu arada ütülenmiş böyle jilet gibi dümdüz bir kumaş değil de kırışığı açılmış bir kumaş. Giyilebilir bir tişört arıyoruz şu anda. O yüzden onu değerlendireceğim aslında ideal olması bakımından. Şöyle bitti. Suyun bakalım ne kadarı gitmiş. iki yüz mililitrelik suyun, iki yüz mililitre yani bir su bardağı su koymuştum içerisine. Yarısı gitmiş. Tam ortada şu anda suyumuz. Yani bir tişörtü yüz mililitre suyla ütüleyebiliyorsunuz gayet kolay bir şekilde. Şu anda da giyime gayet hazır ve uygun gözüküyor. Gayet iyi. Şimdi bir de kot pantolonu denemek istiyorum. Şöyle koydum. Kot için askı bulamadım. <laughs> O yüzden şöyle açıp şuraya serip sadece paçalarını bir ilk başta deneyeceğim. Eğer kolay açılıyorsa kırışı arka tarafında deneyebiliriz. Bakalım kalan yüz mililitre suyla bir tane kotu ütüleyebilecek miyiz? Şöyle yine aşağı basıp açıyorum ve başlıyorum ütülemeye. Kotu açması bir tık daha zor buharda. Hiç damlatmıyor. O açıdan güzel. Bir tane paçayı bitirdik sayılır. Şöyle yavaş gideyim üstünden. Evet. Şöyle bir ikisinin arasındaki farka bakalım. Gayet hızlı bir şekilde bu arada açtı bence. Bayağı açtı yani şu anda. Giyilebilir şekilde. Arkasına bir bakmak istiyorum. Arkasını da açabilmiş mi? Arkasını da açmış ama biraz daha istiyor. Bir de şunu yapalım. Şöyle bir değerlendirme yapacak olursam, şimdi tişörtü ortalama üç dakikada falan ütüledik, yani kırışığını açtık. Böyle bütün gün, bütün hafta çamaşırları biriktirip sonra bir saat ütü yapmaktansa daha mı iyi? Pratik, evet doğru, gerçekten pratik ama çıkmadan önce bununla uğraşır mıyım bilmiyorum. Bu biraz kişisel bir tercih bana kalırsa. Kullanışlı mı? Bayağı kullanışlı bence. Hızlı bir şekilde ütü, yani ütü görevini görebiliyor. Anlık olarak çözüm bulabilir yani. Ama haftalık olarak biriktirip ütü yapmak mı dersiniz, bu mu dersiniz? Öbür türlü yapınca aslında parça başına daha hızlı ütü yapmış oluyorsunuz. Ama uzun sürüyor çok fazla olduğu için. Ama bu şekilde parça başına daha uzun sürüyor aslında dakika. Normal geleneksel ütülerle karşılaştırdığımızda. Ama daha pratik. Yani eğer tek yaşayan biriyseniz ve çok fazla da böyle ütülenecek kıyafetiniz çıkmıyorsa tercih edilebilir. Şu üst kısımlarını da ütüleyeyim. Yarım bırakmayalım işimizi. <laughs> Bakalım toplam kaç dakikada ne kadar su harcayacak. Bir tane damlattı bak şuraya. Daha sert kalın kot kumaşlarında biraz daha uzun sürer. Bu biraz daha yazlık bir kot kumaşı gibi. O yüzden bir tık daha tabii kolay oluyor.
Sabit olarak bir yerde tuttuğunuzda oranın kırışını daha hızlı açıyor. Ama şu şekilde tabii biraz daha uzun sürüyor. Mesela bunun ön yüzünü ütüledim. Arka tarafı biraz daha kırışık. Yok, gayet güzel ya şu an. Giyilebilir duruyor. Giyer misin böyle? Ben giyerim. Gayet güzel. Kaç dakika sürdü ortalama? üç dört dakika sürdü yine bu da. Ama dediğim gibi yani buhar arka tarafına tam geçmiyor bence. Tişörtte de öyle olur. Kotta da tabii ki öyle oluyor. O yüzden iki yüzünü de ütülemeniz, ayrı ayrı buhar tutmanız lazım. İki yüzüne de. Ama şöyle baktığımızda şu anda gayet giyilebilir, kullanılabilir duruyor. Suyumuza bakalım ne kadar harcamışız. Cihazı da kapatalım. Kotta bu arada daha az su harcamışız. Yani kalan yüz mililitrenin elli mililitresini harcamışız gibi duruyor. Tabii tişörtte biraz daha konuştuk, bir şeyler anlattık. O yüzden sağ solda buhar tuttuk. Onda biraz daha su harcamış olduk ama yine de az bir miktar bana kalırsa. Buhar çıkışı oldukça kuvvetliydi. Ama normal geleneksel ütülerinki dediğim gibi başta da söyledim. Dakika başına on sekiz gram buhar üflüyor. Geleneksel ütülerde bu yaklaşık yani en düşük ihtimalle otuz beş gramı buluyor. Ama tabii ki böyle pratik bir iş için gayet yeterli ve ideal buldum ben. Cihaz pratikliğiyle çok sevilmiş benim anladığım kadarıyla. Bu dönemde bu arada kanalımızda böyle çok satılan ürünleri ardı ardına inceliyoruz. Bu şekilde değişik ve farklı kategorilerde ürünler incelemeye devam ediyoruz. O yüzden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve eğer bu cihazı evinizde kullanıyorsanız kullanıcı deneyimlerini de aşağı yorum olarak bırakırsanız almayı düşünenlere de bu şekilde yardımcı olmuş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.